Bırak, bırak dedim sana, o senin değil. Hayır, o büyükler için. Hayır, o elektrik var onda. Onda elektrik var, onu elleyemezsin. Ceyran çarpar. Ceyran çarpar, hayır. Çarpar ceyran dedim sana, bırak onu. Nen. Hayır, bırak, ceyran çarpar. Bırak onu. Ceyran çarpar dedim sana. Hayır, ceyran çarpar, bırak onu. Hayır. Ceyran çarpar diyorum, senin değil o. Hayır. Heh. Bak. Senin değil. Hayır. Hayır, o senin değil, bırak onu. Bırak dedim sana, o elektrik var, çarpar. Onunla biz süpürge yapıyoruz. Süpürge yapıyoruz onu. İçeriği süpürüyoruz. İçeriği süpürüyoruz dedim. O çocuk oyuncağı değil. Çocuk oyuncağı değil. Çocuk oyuncağı değil dedim sana. Hayır. Bırak. O çocuk oyuncağı değil o.